Şimdi İstanbul'dayız. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Otobüs Endüstrisi ve Yan Sanayi Uluslararası İhtisas Fuarı'nda sektördeki en güncel yenilikler ve teknolojiler sergilendi. Biz de fuarda otobüs endüstrisinin köklü firmalarından olan ve özellikle ikinci el otobüsleri dönüştürerek yeniden ekonomiye kazandıran Mapar'ın standını ziyaret ettik. İzliyoruz.
Otobüs Endüstrisi ve Yan Sanayi Uluslararası İhtisas Fuarı Busworld Turkey, İstanbul Fuar Merkezi'nde 9. kez sektörün profesyonellerini buluşturdu. Sadece otobüs endüstrisindeki en güncel yenilik ve teknolojilerin sergilendiği fuarda, sektörünün köklü firmalarından Mapar'ın standını ziyaret ettik.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Vizyon ekibi olarak İstanbul Fuar Merkezi'ndeki Busworld Fuarı'ndan sizlere sesleniyoruz. Sizin de görmüş olduğunuz gibi MAPAR Otomotiv'in standındayız. Bizden ayrılmayın.
Standına konuk olduğumuz MAPAR, İstanbul'da muazzam boyutlardaki yedek parça deposuyla, Bursa'da MAN Kamyon ve Otobüs Ticaret Anonim Şirketi'nin Güney Marmara Bölge Bayiliğiyle ve İzmir'de ise MAN Yetkili Servisiyle otomotiv sektörünün ülkemizdeki önemli çözüm ortaklarından biri olarak öne çıkıyor.
Evet sevgili izleyenlerimiz, MAPAR Otomotiv'in yönetim kurulu üyesi Sayın Hıdır Erdi Şahin'le beraberiz. Erdi Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun standınız.
Çok teşekkür ederiz.
Mapar'a geçmeden fuar hakkındaki görüşlerinizi almak isterim.
Fuarın yoğun ilgisinden şu anda çok memnunuz. İlk gün olsun, ikinci gün olsun ziyaretçilerimiz bizi yalnız bırakmadılar.
Bir de bir özlem varmış değil mi?
Özlem kesinlikle vardı. Bundan 3 sene önce İzmir'deki fuarda vardık. Şimdi de Busworld'de tekrardan varız ve burada müşterilerimizle, dostlarımızla, eşlerimizle güzel bir Busworld fuarı geçiriyoruz.
Hıdır Şahin tarafından kurulan MAPAR, otomotiv sektöründe şubeleriyle beraber 1978 yılından beri faaliyet gösteriyor. Firma, kuruluşundan bu yana Mercedes-Benz ve MAN ticari araçlarında sınırsız stok ve sorunsuz hizmet anlayışıyla çalışmalarını sürdürüyor. Müşteri memnuniyetini ve kaliteyi ön planda tutarak olabilecek en hızlı hizmeti sunmayı ilke edinen firma, ticaretin bir anlamda da zamanla yarışmak olduğunu biliyor ve zamanın kıymetli olduğu inancıyla hizmet veriyor. MAPAR yöneticileri firmanın gelişmesini öncelikle yönetici ve çalışanlarıyla uyumlu olmaya, sistemli ve zaman sınırı tanımayan çalışma prensiplerine borçlu olduklarını ifade ediyorlar. Aynı zamanda bugüne kadar hedeflerini sürekli yüksek tuttuklarını, yetişebilecekleri her yere ulaşmaya çalıştıklarını kaydeden firma yöneticileri, bu nedenle beklemeden ve bekletmeden müşterilerinin her zaman yanında olabildiklerini belirtiyorlar.
Hizmet anlayışlarının müşterilerinin yedek parça konusunda tüm beklentilerine cevap vermek olduğunu söyleyen MAPAR yöneticileri, gelin konusunda uzman, deneyimli, istikrarlı bir kadroyla çalışmanın zevkine birlikte varalım diyorlar. Biz de sundukları bu hizmetler hakkında ayrıntılı bilgi almak için ve MAPAR'ın kuruluş öyküsünü bir kez de kendilerinden dinlemek için mikrofonumuzu bir kez daha yönetim kurulu üyesi Hıdır Erdi Şahin'e uzatıyoruz.
MAPAR ne zaman kurulmuş? Verdiğiniz hizmetler nelerdir?
MAPAR Otomotiv 1978'de Ankara'da kuruldu. Günümüzde şu anda İstanbul'da muazzam yedek parça deposu, Bursa'da ZF, MAN, TEMS olarak servisimiz ve otobüs satışlarımız, aynı zamanda da İzmir'de de servisimiz bulunmaktadır. Şu anda günümüzde de otobüs satışı olsun, VIP araçlara dönüşüm olsun, bunlarda da ciddi bir atılım yapmaktayız. En büyük atılımlarımızdan bir tanesi işte Fas'ın milli takımı olsun, iş adamlarının VIP otobüsleri, VIP Vito'ları, VIP manları olsun, hepsini şu anda yapıyoruz. Ülkemizi, markamızı güzel bir şekilde temsil ediyoruz.
Bu da size mutluluk veriyor değil mi?
Kesinlikle.
Sundukları hizmetlerle ülkemizi ve MAPAR markasını yurt dışında başarıyla temsil etmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden Yönetim Kurulu üyesi Hıdır Erdi Şahin'e verdikleri servis hizmetinin garanti sürelerini soruyoruz.
Otomotiv sektöründe, özellikle otobüs sektöründeki servisler çok önemli. Bu garantiyi de veriyorsunuz herhalde değil mi firma olarak?
Zaten sıfır araçlarımızda her zaman garantiler vardır 2 yıl. İkinci el araçlarımızda belirli onarımlarımızda garanti tabii ki de servise verilmektedir. Çünkü müşterimiz de zaten bize gelme sebepleri bizi bildiğinden dolayı, güvendiğinden dolayı, garantiyi verdiğimizden dolayı bizi zaten tercih ediyor.
Şahin, sundukları en önemli hizmetlerden olan yedek parça teminini devasa deposu ve güçlü altyapısı sayesinde hızlı ve sorunsuz bir şekilde verebildiklerini belirtiyor.
Evet Erdi Bey, MAPAR olarak verdiğiniz hizmetlerden bahsedelim biraz da.
En büyük verdiğimiz hizmetlerden bir tanesi sınırsız stok hizmeti. Müşterimizi hiçbir türlü bekletmeyip en hızlı şekilde işlemlerini halletmek. Aynı zamanda otobüs satışlarımız olsun. VIP sektöründe de şu anda bir yatırımlar yaptık. Onlardan bir tanesi işte otobüs sektörü, HTA. Aynı zamanda Binek'te de VIP tarzda oluşumlar yapıyoruz. Bunlardan örnekler de işte Fas milli takımın aracı, iş adamlarının business tarzı, özel VIP toplantı odalı otobüsleri. Aynı zamanda da binek araçlarda da yavaş yavaş bu işlere girmeye başlayacağız. Yurt dışında da müşterilerimize aynı zamanda güven vererek, kaliteli bir hizmet vererek, müşterilerin ne istediğini kafasına şekillendirdiğini iyi çözerek onlara çok güzel bir hizmet vermeye devam ediyoruz.
İsteğe bağlı olarak bütün konsepti yapıyorsunuz diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle, zaten bunun bir sınırı yok. Bu VIP sektöründe müşterinin ufku ne kadar genişse o kadar güzel bir proje çıkar her zaman. Ondan dolayı her zaman müşteriyi memnun etmek istiyorsanız müşterinin ne istediğini çok iyi anlaman gerekiyor.
Evet. Yani dünyanın dört bir tarafında bu hizmeti veriyorsunuz diyebilir miyiz?
Veriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bu da size mutluluk veriyordur değil mi? Ülkemizin sesini de yurt dışına duyurmuş oluyorsunuz.
Kesinlikle hem ülkemizi çok güzel bir şekilde temsil ediyoruz hem kendimizi çok güzel bir şekilde temsil ediyoruz yurt dışına.
Şahin, kurdukları lojistik şirketiyle sektöre yeni bir soluk daha kazandırdıklarını ve kısa sürede büyük bir araç filosuna ulaştıklarını kaydediyor.
MPR Lojistik olarak da kurulum oldu galiba. Biraz da onun hakkında bilgi alalım.
MPR Lojistik'i de daha yeni kurduk. Şu anda filo kiralama sektöründe araçlarımız yaklaşık 60 adeti buldu daha 6 ayı tamamlamadan ve çok memnunuz şu anda.
O zaman firmalar sizi neden tercih etsin?
Firmaların tercih sebebi şu anda hem kurumsal bir firma olmamız, aynı zamanda fiyat politikamız.
Evet, dolayısıyla köklü bir firma olmanın da avantajını kullanabilir değil mi firmalar?
Kesinlikle köklü firmanın olması zaten büyük avantajlarını bu şekilde kullanıyoruz.
O zaman firmalar uzun dönemli filo kiralamada kazanırlar herhalde değil mi sizden kiralarlarsa? Avantajlı bir durum.
Kesinlikle kazanırlar. Çünkü günümüzde şu anda nakit para daha önemli. İnsanlar kendi işine yatırım yapmak istiyor. Bu sayede ne yapıyor? Filo kiraladıkça giderleri sabitleşiyor ve bu parayı kendi ticari hayatında kullanabiliyor. Yani bu da büyük bir avantaj şu an için.
Evet, zaten Yalçın Şahin Bey'e de döneceğiz, Yönetim Kurulu Başkanınıza. Onun da fikir görüşlerini alacağız ama bir de diğer araç çeşitlerinizde neler var? Filonuza neler kattınız?
Şu anda filomuzda Skoda, Volkswagen, Mercedes ve aynı zamanda da Fiat markaları bulunmaktadır. Şu anda temelimizi ağır ağır yavaş yavaş sağlam bir şekilde kurup ileriki hedeflerimizi her zaman büyüterek devam etmeyi planlıyoruz.
O zaman biraz da araçların çeşitlerinden bilgilendirelim. Neler var elinizde?
Maratonumuz var, prestijimiz var ve şehir içi otobüslerimiz var.
Bu şekilde hizmet veriyorsunuz yani.
Kesinlikle.
O zaman şimdi bir diğer otobüsleri de görelim. Sevgili izleyenlerimize ve firmalara izletelim, olur mu?
Olur olur, gezelim.
Evet.
İkinci el otobüsleri dönüştürerek yeniden sektöre kazandıran MAPAR Otomotiv, ekonomiye de önemli katkılar sağlıyor. Örneğin bu otobüs 2015 model bir MAN Lions Coach. Tabii bu otobüsün yeni hali. 2+2 oturma düzenine sahip otobüs, 50 kişilik yolcu kapasitesi ve yenilenmiş koltuklarıyla yolcusuna konforu sonuna kadar hissettiriyor.
Komple beyaz renge boyanan bu otobüs hem iç dizaynı hem de dış görünümüyle dikkatleri üzerine çekiyor. Mapar'ın dönüştürdüğü otobüslerden biri de fuarda sergilediği işte bu Maraton Safir.
Evet Erdi Bey, şimdi bu otobüsümüzü tanıtalım.
Bu aracımız Maraton Safir, 41 kişilik şehirler arası otobüsümüz.
Şehirler arası.
Şehirler arası otobüsümüz.
Evet. Dolayısıyla rahat diye geçiyor değil mi bu arabalar?
Tabii 2+1 rahat hat diye geçer çoğunlukla sektörde de anlatılan şekilde. Aynı zamanda da işte 13 TV'leri takılır ve yolcularımız keyifli bir şekilde yolculuklarını yaparlar.
Evet. Huzurlu bir ortamda güzel bir yolculuk yaparlar değil mi? O zaman bir otobüsün içinde gösterelim.
Kesinlikle doğrudur. Gelin buyurun.
Evet, gerçekten çok şık görünüyor. Gerçek koltuklar olsun, içi dizayn olsun değil mi?
Kesinlikle bu aracımız zaten şu anda 0, 2+1. Genişlik ve yükseklik bakımından da yolcularımızın rahat bir seyir halinde yolculuklarını yapması.
Konfor da çok güzel değil mi?
Kesinlikle koltuklar da geniş ve rahat bir şekilde.
Evet. Evet sevgili izleyenlerimiz, böyle bir araçta huzurlu bir şekilde yolculuk yapabilirsiniz. Bunu da size izletmiş Şimdi de MAPAR Otomotiv'in Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yalçın Şahin'le beraberiz. Yalçın Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun fuarınız öncelikle.
Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Fuar hakkındaki görüşlerinizi almak isterim.
Biz Busworld'u bundan pandemi yeni başlamıştı dünyada 2 yıl önce. İlk kapanışı da biz de yapmıştı. Onda da vardık. Şimdi de işte bu pandemi ve Ukrayna-Rusya savaşı olmasına rağmen Busworld işte 2022 yılında ilk yapıldığı fuarda yine varız. İnsanlar özlemiş. Yurt dışından gelen çok konuklarımız var. İçeriden turizmci hem şehirler arası gelenler çok fazla var. Katılımcı bir firma olarak çok memnunuz fuardan.
Zaten ilgi alaka çok güzel burada görülüyor. Dolayısıyla bir özlem varmış değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Herkes fuarlara gelmeyi, yeni araçları, yeni teknolojiyi görmeyi arzu ediyormuş. Bu sayede de görmüş oldular.
Evet. Zaten Erdi Bey firmayı anlattı, bir de verdiğiniz hizmetleri anlattı. Bir de MPR olarak lojistik şirket kurmuşsunuz. Ondan da bilgi alalım.
Evet, yeni kurulan bir firmamız MPR Lojistik. Filo kiralamalarında her türlü araç, lüks segmentte, düşük segmentte, kamyonda, otobüste, denizde çoğu yerde faydalı olacak. Yavaş yavaş emekliyor şu anda ama iyi yerlere geleceğinden eminiz.
Yurt dışında da sesimizi duyuracaksınız dolayısıyla ülkemizin.
Kesinlikle, kesinlikle, evet, kesinlikle.
Evet.
Kesinlikle.
MAPAR olarak da köklü bir firma olmanın da avantajları var değil mi firmalarla ilgili?
Tabii döndüğümüzde biz 45 yıllık bir firmayız. 45 yıl içerisinde şehirler arasında otobüsle, turizmdeki otobüslerle bir hatır gönül ilişkimiz var. Yıllardır dertlerine derman olmuşuzdur. Sadece yeni satmak değil, eski arabalarında ileri vadede hem yedek parçada hem servislikte onlara faydalı olarak araçları da daha uzun yıllara taşımışızdır. Bunun da faydasını görüyoruz tabii.
Evet. Bu servis konuları ikinci elde çok önemli değil mi aslında?
Kesinlikle, kesinlikle. İkinci elde servisçilik çok önemli. Araçlara doğru bakımı yapmak zorundasınız. Yolda kalmaması için. Bunu da en iyi yapan firmalardan bir tanesiyiz.
Evet. Başarılı çalışmalarınızın devamını diliyoruz. Yani.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenlerimiz, vizyon devam ediyor. Bizden ayrılmayın.